BARIŞ BRA! Merhaba oyun severler, yeni bir Clash Royale videosuyla daha karşınızdayım. Bugün sizlere size vereceğim şimdilik iki efsanevisi olan ama size verirken üç efsane olarak vereceğim hesapta e, sandık avına çıkacağız arkadaşlar. Bu arada dediğim gibi hesabı geliştirmeye devam edeceğim size verme aşamasında. Video arkadaşlar tam izlemeyenler abi ne zaman vereceksin hesabı diyor. Videoyu izleyin arkadaşlar, burada her şeyi söyledim. Bu arada beğenen ve güzel yorum yapan arkadaşlara çok teşekkür ederim ama çok fazla yazdığınız zaman yorumları, aynı yorumu sık sık yazdığınız zaman spam'a giriyor. Yani gereksiz bir şekilde beni yoruyorsunuz. Bu yüzden bunu da yapmayın. Hemen durmaksızın köyümüze geçip e, sandık avlamaya başlayacağız. Bu arada da tazıyla madenciyi nasıl oynayacağınızı daha iyi görmüş olursunuz. Hemen durmaksızın bir mücadeleye girdik. Bakalım. Arkadaşlar ben iksir toplayıcısını sekize bastım. E, bu yüzden kullanıyorum. Ama eğer ki siz kullanmak istemezseniz e, kullanmamak da mantıklı. Çünkü şu aralar altı iksir o yedi iksir lav tazısı gerçekten iksir ortalamasını çok yükseğe çekti. Yani kullanmayabilirsiniz. Bakın gördüğünüz gibi böyle bir saldırıyla karşı karşıya kaldığınız zaman hemen şuradan Mega Dal Kavuk sekizini atın. Okçu, silahşör kim varsa halleder arkadaşlar, korkmayın. Ve hemen buradan bunu gönderdiğiniz zamansa biraz iş yapmayınızı, gördüğünüz gibi rakibe çok fazla iksir harcattık arkadaşlar. Hemen durmaksızın devam ediyoruz saldırımıza, savunmamıza. Arkadaşlar dediğim gibi iksir ortalaması yüksek olduğu için biraz relax olmanız lazım. Eğer relax olmazsanız çok fazla bir şekilde e, kupa düşersiniz bu hesapta. Lav tazısını attığınız andan itibaren durmaksızın bir lav tazısı atağa başlayacak ve rakip gerçekten çok can sıkıntısıyla size karşı koyamayacak ve ilk lav tazısı atağımıza başlıyoruz. Gördüğünüz gibi rakip hemen okçu attı, sanki bir şey yapabilecekmiş gibi. Ah, Mega Dal Kavuğu erken attık arkadaşlar, erken. Olsun, çok sağlam geliyoruz bence. Madenciyle de şimdi bitirişi yapacağız. Gördüğünüz gibi Mega Dal Kavuk çok seri bir şekilde vuruyor. Ve aynı zamanda e, Mega Dal Kavuğu eğer ki gizlerseniz arkadaşlar alabileceğiniz artı müthiş. Şunu vuralım da bitsin iş ya.
<laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok sıkıntı veren bir deste. Ben gerçekten çok seviyorum bu desteği. Size vereceğim için biraz da üzülüyorum. Ama feda olsun dostlarıma. Beni takip eden herkese feda olsun hesabı. <laughs> Bu hesabı yaklaşık beş ayda kattık. Ee, hiç bir şekilde yeşil taş almadık bu hesabı. Yani emek hesabı. Ama Google Play'den görevleri yapılmadı arkadaşlar. Yeşil taş görevleri, işte dostluk savaşı görevleri, e, turnuva açınca gelecek size e, yeşil taşlar, bunların hiçbiri yapılmadı. Bunların hepsi avantaj sizin için. Çok faydası dokunacak arkadaşlar hepinize. Gördüğünüz gibi adamı afallattık. Durmaksızın devam ediyoruz. Evet evet evet. Çok sıkıntı yaşamaya başladı gördüğünüz gibi. Çok rahat bir şekilde ikinci taç kulemizi de aldık. Ve ilk savaşı sizlerle birlikte kazandık. Hemen duruyor muyuz? Bir maç daha. Bir maç daha yapacağız arkadaşlar. Siz yeter ki desteği tanıyın. Kupa kasıp katmamak çok önemli değil. Aa, hiçbir zaman dostum, hiçbir zaman. Evet, bu sandıkta açıla dursun. Hepsi sizin için. üç bin altı yüz kupada bir mücadele daha arayalım. Bence bunu alan arkadaş e, bir gün T V Royale'e düşecek ve Barış buraya selam söyleyecek. Bu bana yeter de artar bile. T V Royale'e de gerçekten çıkmak biraz sıkıntılı ya. Türkiye'den çıkanlar var. E, takip ettiğim YouTuber'lar da var çıkan. Ama gerçekten büyük başarı. Bakın böyle yaptığınız zaman her türlü prens, prensesi alırsınız ve güzelce taç kulesine vurursunuz. Bakın ben <laughs> rakip maçtan ayrıldı arkadaşlar. Dediğim gibi sinir bozucu bir deste. Gerçekten çok sinir bozucu. Anlıyorum çıkan arkadaşları. Yani bu desteğiyle e, rakibin yapacak bir şey bırakmıyorsunuz. E, rakip de oyundan soğuyor tabii. Şuraya bir şimşek attık. <laughs> Ya rakip çıkınca da ben çok mutlu oluyorum arkadaşlar. üç bin altı yüz kupadasınız. Üçlemek gerçekten sıkıntı. Ve rakip e, öyle bir giriş yapıyorsunuz ki alt F dört çekiyor. Ve gördüğünüz gibi ikinci mücadelede de üç yıldız aldık. Videoyu çok uzatmak istemiyorum. Hem bu videoyu hem de size e, hesabı vereceğimdeki çekiliş videosunu yorumlayıp beğenmeyi unutmayın. Siz de bu mücadelenin içinde kalın.
E, rastgele birine vereceğim. altı bin abone olduğum zaman. İnşallah size çıkar. İnşallah hepinize hesap verebilirim bir gün. Elimde iki üç tane daha güzel hesap var. Onları da kasmaya devam ediyorum. Hepsini e, sizin için yapıyorum. E, ben kendi hesabım bir tane bana yetiyor. Diğerleri sizin için. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni videolarla, daha yeni güncellemelerle, en güzel askerlerle sizin karşınızda olmaya devam edeceğim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.